Hadi işlerinizi bitirin. Dikkatlice koyun. Linda, umarım her şeyi yazmışsındır. Bu da ne böyle? Kağıt neden yanıyor? Çünkü benim elementim ateştir. Neredeyse tüm masamı yakıyordun. Jess, dalga mı geçiyorsun? İşin neden bu kadar ıslak? Anlaşılmayan ne var? Bugün ben Jess değilim. Bugün ben suyum. Biliyor musunuz ne var? Siz sihir göstermemi ister misiniz? İşi kendim teslim etmek için çok tembelim. Bu yüzden bitkilerim benim için yapacaklar. Vay canına. İşi teslim etmenin ne kadar ilginç bir yolu. Mary, aferin sana. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Bugün ben Mary değilim. Ben dünyayım. Aa, bu ne? Kasırga, yardım edin. Sakin olun. Bu benim Grace. Ama bugün rüzgardan ben sorumluyum. Ya ne oluyor? Dikkatli olun. Vay canına, bu mavi Fanta'ya bayılırım. Ben de yeşil M and M's'e bayılırım. Ay Jess, sanırım başımız belada. Kesinlikle öyle. Hemen bu pisliği bana verin. Bu işareti görüyor musunuz? Bu okul topraklarında bonibon ya da başka tatlılar yasak anlamına gelir. Sanırım burada kimse beni kesinlikle görmeyecek. Atıştırmalıkları benim gizli yerime saklamanın zamanı geldi. Bir gün size döneceğim. Bu arada kimsenin sizi yemediğinden emin olmak için kilit altında oturun. İşte böyle. Sanırım tatlılarımız bu kutuda. Onlara acilen ulaşmamız gerekiyor. Şuna bak. Burada sadece bizimkiler değil. Sadece bu kapıyı açmamız gerekiyor. Ay olmuyor. Ay ne yapsak acaba? Buldum. Az önce bunun nasıl yapılacağına dair aklıma bir fikir geldi. Gücümle açmaya çalışacağım. Hadi bitkiler, şimdi size her zamankinden daha fazla ihtiyacım var. Aa! Ups, her şey planladığım gibi gitmedi. <laughs> Çok komiksin. Tamam, başka bir fikrim var. Küçük dar yarıklara bile neyin girebileceğini biliyor musun? Tabii ki su. Tadam. Mary, kapı açık. Lütfen beni takip edin. Evet, sonunda lezzetli yemeklerimizin tadını çıkarabileceğiz. Ama baksana, burada kaç tane daha farklı güzellikler var. Aynen. Bu yüzden her şeyi bir kere de denemek istiyorum. Evet, bu kadar çok tatlı uzun süre bizim için yeter. Ay, haklısın ama çok yoruldum. Aynen, bu çikolatalardan bıktım artık.
Pekala, öğle yemeği vakti geldi. Bu da ne böyle? Siz buraya nasıl geldiniz? Aa, merhaba, biz istemedik. Nasıl da utanmıyorsunuz? Size nasıl ders vereceğimi bulacağım. Pekala, hadi saklambaç oynayalım. Linda sen ebesin. Sorun değil, ben ona kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Harika bir fikrim var. Su genellikle nerede bulunur? Vazoda. Burada beni bulamayacak. Ya nerede saklansam? Aa, burası çok iyi. Ağaca dönüşebilirim. Burada uygun bir saksı da var. Hazır. Ay, sanırım bu odada saklanmak çok kolay. Bu zamanı bulutta geçirsem daha iyi olur. İşte böyle. Hadi uçalım. Aramaya gidiyorum. Sanırım birini çoktan fark ettim bile. Baksanıza. Bu hareket eden ağaç da ne? Şimdi bir ateş topu tarafından gizliliği kaldıracağım. Ve şimdi bakıyoruz. Ay, ay sıcak. Linda sen ne yapıyorsun? Acıyor. Beni bulduğunu söyleyebilirdin sadece. <laughs> Bu çok kolay olurdu. Tamam, diğerleri nerede? Ah, evet, bu vazo kesinlikle boştu. Yani Jess onun içinde saklandı. Bakalım sıradan bir su kaynasa ne kadar hoşuna gidecek. Ah, çok sıcak. Ya ne yapıyorsun? Pişmek istemiyorum. Neden böyle yapıyorsun? <laughs> Daha iyi saklanmalıydın. Tamam, sadece Grace kaldı. Burada yok, orada da yok tabii ki gökyüzünde. Ya buradan izlemek çok eğlenceli. Eminim orada. Ama neyse, onu oradan nasıl indireceğime dair bir fikrim var. Sanırım duman kokusu Grace'in yere inmesine neden olacak. Ay, ay çok kötü kokuyor. Ay, aa, düşüyorum. Aa, aa. Ne kadar iğrenç. Yanmış kokudan nefret ediyorum. Ben de herkesi buldum. Ne kadar başarılıyım. Ay ne kadar da yakışıklı Quentin. Evet. Onunla çıkmak istiyorum. Kıpırdama. Onunla ben tanışacağım. Quentin merhaba. Ya bakmıyor bana. Tamam, daha güzel olmalıyım. Baksana bana. Böylesini yapabilirim.
Ne oluyor ya burada? Sen kimsin? Ya sadece tanışmak istiyorum. Benim ismim Grace. Ay bu ne? Gazete, git buradan. Aa, ne oldu? Şimdi berbat görünüyorum. Bakma bana Quentin. Merhaba. Gitti. Sadece biz kaldık. Evet. Siz nereden geldiniz ya? Aa, aklıma bir fikir geldi. Daha da güzel yapacağım kendime. Bu çiçekler çok güzel. Ve böyle de yapabilirim. Ha, ha, çi, çi, çiçeklere alerjim var. Ne? Alerjim mi? Ay ne kadar aptalım ben. Özür dilerim. Quentin lütfen yalvarırım. Dokunma bana. Hayır. Ya ne yaptım? Ne istiyorsun? Mary, senden hoşlanıyorum. Seni öpmek istiyorum. Hayır, git buradan. Tamam. Sen kimi kaybettiğini bilmiyorsun. Tamam, izleyin. Dikkatli olun. Ya bıktım buradan. Yine de hastalık hiç hoş değil. Linda, dikkatli olabilir misin? Senin yüzünden neredeyse güzel pomponlu kalemimi kaybediyordum. Ya bilerek yapmadım. Hastayım. Çih! Hayır. Bu öğretmenin en sevdiği şey. Bunu görürse çok kızacak. Hayır, bu yanan kaktüsten acilen kurtulmamız gerekiyor. Akvaryum mükemmel. İşte böyle. Of, geçti. Burada neler oluyor? Ay, hiçbir şey. Kızlar, yeter. Ha, ha, ha. Linda, hayır yapma. Ay, teşekkürler Grace. Aa, bu da neydi böyle? Korkunç. İtfaiyecileri acilen çağırmamız gerekiyor. Ee, artık çok geç. Şimdi size hiçbir şekilde yardım etmeyeceğiz. Sanırım artık dersler bitti. İşte böyle Jace. Bakalım ne yaptın? İşte. E ne yapı bu? Nasıl çalışıyor? Aa, şimdi göstereceğim. Sadece bu şişeye biraz su dökmeniz gerekiyor. Hazır. Baksanıza nasıl çalışıyor.
Hazır.
Vay canına, çok ilginç.
Ve böyle ise çalışıyor.
Harika bir fikir. Yüksek puanı hak ediyorsun. Ha, bu da ne böyle? Makinenin bana ne yaptığına baksana. Jess, bu beni çok kötü yaptı. Sana iki koydum.
Ups.
Linda, sen ne yaptın göster.
Ben de gerçek yanardağ yaptım.
Peki nasıl çalışıyor?
Bir saniye. Her şey çok basit. Sadece içine küçük bir ateş topu atmanız gerekiyor. İzleyin.
Gerçekten de çalışıyor. Linda, aferin sana. Çok başarılısın. Mükemmel.
Teşekkürler.
Ne oluyor? Korkunç. Yanardağınız yüzünden yakında her şey lavla kaplanacak. Ben yanmak istemiyorum. Yardım edin.
Aa, üzgünüm öğretmenim, lütfen. Vay canına, Linda ne yaptı?
Ya yine temizlemeliyim. Bu ne? Hayır. Bu ne? Lava mı? Aa, bunu hiç temizleyemeyeceğim. Yardım edin. Linda, hepsi senin yüzünden.
Ups. MultiDO kanalına abone ol. O zaman kesinlikle aynı komik orijinal ve eğlenceli maceraları kaçırmayacaksın. Sonrası daha da havalı olacak. O yüzden bizimle kal.